Ha onun içine siyah olsa indir aşağı.
Duruyor balık. Gelecek.
Ha onun için.
Bak. Bak bak burada abi.
Hani abi?
Burada burada abi. Gel bak bak burada bak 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 bak. 10 kilos 10 kilos.
Kaldır abi.
Dur birazcık yorayım kanki bir dakika bir bekle kardeşim bekle sakin. Büyük büyük güzel. Güzel güzel.
Mike.
Kardeşim ben sana dedim bak gel gel ben alacağız inşallah. Yok kardeşim şu
Vay deli vay vay.
Vay
Sakin.
Deliler delisi.
vay deli oğlan deli
Sakin.
Şey,
oğlan.
Sakin şampiyon.
Keloğlan da var ya deliler delisi.
Tabi tabi. Artık ağzının yerini biliyorum Antoine konuş bağırmayacaktım. Getir. Antoine.
Yok öyle balık yok. Yok böyle oldu. Yok öyle oldu. Hani?
Hoppala. Kardeşim sakin. Mami bu, bu sporu yapıyoruz.
Yapacaksın evet.
10 dakikada bir balık. Getir şimdi.
Gayet güzel. Tebrikler. Daha ne olsun ya?
Bu kadar vardı abi.